Evet arkadaşlar, bugün Marmaris'teyiz. Bir tekne turu yapıyoruz. Tarihi yerleri adalarda gezdiriyorlar. Adada değil, anakara burası. Bulunduğumuz bu kiliseymiş burası. 600 yıllık olduğu söyleniyor. 600 yıllık değilse de en kötü 300-400 yıllık olduğunu kesin söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi teknemiz aşağıda. Burada. Manzarası da arkadaşlar 10 numara. Hakikaten gelip de görülmesi gereken bir yer. Tekneyi gösterebiliyor mu? Teknemiz aşağıda, böyle kayalıklarla yürüyorsunuz. Gel böyle. Burası kiliseymiş abi. Bu da dilek ağacı herhalde. Zeytin ağacı ama burada dümenden dilek. Gel böyle bize. <clears throat> Mozaiklere basmayın diyor ama uçarak mı geleceğiz bilmiyorum. Burası da kiliseymiş arkadaşlar.
Mumlara bak.
Yani gördüğünüz gibi kilise de hepten şey olmuş. Dümenden bir kilise olmuş. En ufak bir şey de yok. Tamirat, madirat da yok.
Bir de mumlara bak.
Bu da kilisenin arka tarafı. Zamanında işte buraya kilise yapan papaz, her kim yapmışsa, yan tarafta da bir şeyler varmış ama yıkılmış. Gel böyle kanka.
Bir de bahçesi var.
Arkadaşlar manzara 10 numara. Manzara süper arkadaşlar buradan baktığınız zaman. Süper bir yer. Çıkabilecek misin buradan? Gördüğünüz gibi yukarıları göster Berkay. Evet. Böyle geliyoruz. Bu da dilek ağacı arkadaşlar. Millet kurdele bağlamış. Zeytin ağacı da. Bayağı bir zeytin de varmış. Ulan kışın gelip bunları toplayalım oldukları zaman. Buradan toplayıp satarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yani bu kilisenin papazı da harbiden işi biliyormuş lavuk. Güzel bir yerde kilise yapmış kafasına göre. Gördüğünüz gibi 10 numara bir yer. Aşağıda sahil var. Berkay göster oğlum. Yani çadır kurup Adem Havva gibi burada yaşanabilir arkadaşlar birkaç gün. Evet. Gördüğünüz gibi 10 numara bir yer. Arkadaşlar tahmin ediyorum ki burası da su kuyusuymuş. Gördüğünüz gibi ama içi dolmuş herhalde. Sonuçta burada bir tatlı su gerekiyordu millete. Belki de bizim eski Türkler burada zeytin ağaçlarını suluyordu veya burada yaşayan varsa ki illaki burada bu zeytin ağaçlarını toplarken birileri burada kalıyordu herhalde. Gördüğünüz gibi gösterebiliyor musun kuyuyu? Kuyu şeklinde olduğu belli, içi doldurulmuş ama. Demek ki tatlı su da buradan çıkmış yani arkadaşlar. Veya burada depo ediyordular suyu artık ne yapıyorsalar. İşte gördüğünüz gibi yukarıları göster. Her taraf zeytin ağacı arkadaşlar. Buranın sahipleri var mıdır? Orasını da bilmiyorum. Bir fikrim de yok. Aynen. Kapat.
Ne şöyle.
Manzara süper gördüğünüz gibi. Kimler gelmiş, kimler geçmiş bu devrandan. Süper. Yani kilise hepten hapı yutmuş ama yani bir ufak restore edilse, burada ufak bir tesis yapılsa turizm için bence 10 numara olur gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Berkay bir el salla bakayım. Berkay Dedoş da buralarda arkadaşlar. Kafasına göre takılıyor.
Боком вот так вот лицо не на, где покрыли волосы.
Evet, gördüğünüz gibi mozaikler. Yani lütfen mozaiklere basmayın diyorlar ama millet buradan uçarak mı geçiyor? Onu da bilmiyorum yani. Yani kilise aslında arkadaşlar bayağı büyükmüş. Artık her neyse burası. Ama zamanla yok olmuş tabii. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Teknemiz de aşağıda bizi bekliyor arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Sahiller gördüğünüz gibi. Bir saat falan burada kalıyoruz arkadaşlar. İsteyen yüzüyor, isteyen yemek yiyor, isteyen çay kahve içiyor. Şahsen ben böyle şeyleri pek sevmem ama bu işten çok zevk aldım. Mustafa kardeşime de teşekkür ediyorum. Evet. Berkay. Yakınlaştır. El sallayın lan lavoşlar. Berkay. Telefonda arkadaşlar çekiyor yani, söyleme sahip. Aşağıda turistler buzak gibi yüzüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi manzara süper. Evet arkadaşlar. Suya bir gömülelim bakalım ne olacak. Yüzebilecek miyim? Boğulursam da hakkınızı helal edin ayağa. Atlayalım kanka. Su soğuk mu Dedoş?
Yok.
Soğuk lan pezevenk.
<laughs> Kendini karnına falan su at. Sonra su sıcak.
Burası derin ama Dedoş.
Ben yüzüyorum. Bura 10 metre, ben yüzebiliyorum.
Yaklaştır biraz. Lan kafalama önce bir ayaklama atlayayım.
Çek çek. Çek çek. Ben de gel.
Dur.
Böyle ayarları.
Arkadaşlar, kaderde buraya gelip de yüzmek de varmış.
Çok tuzlu.
Ağzıma da tuz kaçtı amına.
Benim de kaçıyor. Her yerim yanıyor.
Evet.
Benim de yanıyor.
Ha? 10 numara. Evet. Biraz soğuk ama alıştım ha.
А смывать соль там? Да, давай.
Evet arkadaşlar. Ulan burada da kayalar varmış Dedoş.
Evet.
Ha. Bayağı da pump oldum arkadaşlar. Pump pump. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi Dişlice Adası'na geldik. Tekneler de burada mola vermiş. Vatandaş yüzüyor. Gördüğünüz gibi. Bir ufak da ara gazı verdik arkadaşlar. Bu tekneyi satın mı alsam, ne yapsam acaba bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Dişlice Adası'na geldik. Gördüğünüz gibi 10 numara. Buradan denize bir atlayış yapacağım. Yanaşmıyor. Deyince de korkuyorum ama yine de size şey yapacağım. Göstereceğim nasıl atlanır diye. Namık Ekin'e, hocama da buradan selamlar olsun. Dümenden bir dalış yapacağız ayağa. Evet, 1, 2, 3 vazgeçtim. Ama atlıyorum arkadaşlar.
Çek. Çek.
Karaya doğru sızma yapacağım arkadaşlar. Davuşta. Güzel bak böyle şeye doğru gel.
Geç.
Dayı siz Türk müsünüz ya? Türk'üz. Ulan nerelere geldin yine mi Türklere denk geldin? Anasının şeyini yer ne yapacak?
Ne hocaydı abi senin adın?
Dümenler Hoca. Kadir Hoca.
Kadir Hoca.
Arkadaşlar dünyanın bu ucuna geldi yine Türk yine Türk.
Dünyanın
Öyle gider. Ya öyle gider. Millet ne bilecek amına koyayım. Sağ olasın dayı.
Булочка, колбаска.
Ne diyorsun dayı sen? Bu motor buna büyük değil mi?
Dur tam biraz indir indir indir. Tam bas dayı. Biraz daha indir.
Ulan kafacı geçti gözümden. Çay diyor amına koyayım. Vurdu dayı vurdu. Alo. Dayı.
Yüksek
Yürüyelim mi?
Dayı.
Tekneyi göster lan.
Çalıştı.
Tekne arkadaşlar itileyim mi çalışır mı öyle?
Eyvallah hocam. Su beslemeyi almadı.
Ha.
İyi şu an çalıştı.
O geçti ha gözünü ya.
Yani öyle bir şey yok. İstediğim
Zaten iki tekneydik burada, tam geldin araya girdin.
Ay bak şuraya kalkıyorsa sizin yanına halat bağlama şekliniz bile offside yani.
Eyvallah. Da sezon daha açılmadı.
Benim yanıma yaklaş.
Bütün koylar bomboş.
Benim yanıma yaklaşma gibi bir diyor mesaj var orada.
Biraz olur bizde. Al canım kardeşim.
Ben
Sen gel.
nerede o ben
İstanbul'dan geldim. Hoş geldin.
А скажите, milk
Dedoş bir dünya yüzme eğitimi aldın amına koyayım hala daha onlardan geziyor.
сухое молоко.
Burada değil,
Oğlum nerede herkes yüzer. Denizde yüzüyorlar burada. Nereye çıkacaksın oğlum yukarı? Kafan
Tepeye çıkış yok. Tepeye çıkış çok dik. Çıkamazsın.
Burası
Şu aradan geçmek istiyorsanız belki geçebilirsiniz. Ama yukarı doğru gidemezsiniz. Çok şey.
Ben atlayayım.
Çek sen atla.
He?
Atla da çekeyim.
Buraya bakarak atlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Hayat.
Namık Hoca'nın dediği gibi Rus gemisine sızma yapıyorum. Altına bomba yerleştirip havaya uçuracağım. Vay.
Hayat böyle yaşanır.
Ha ha.
Ah.
Kadir Efe, güzel mi tatlım?
He?
Beğendin mi buraları?
Atla atla. Beğendim, çok güzel.
Kadir atlasana.
Ben atlayamıyorum.
Atla, deden tutar seni.
Evet, burada da temiz su var arkadaşlar. Temiz olup olmadığını da bilmiyoruz ya.
<laughs> Su silahı buldum abi, bakayım. Aha su silahı. Dede versene. Hayır. Atalım ona. Dede. Dede abime atalım. Ben son bir kere daha atlayacağım. <laughs> İşte. Sıkma, son bir kere daha atlayacağım. Hadi Efe atlayayım öyle sıkarsın. Tamam.
Evet arkadaşlar. Dümenden tatil, dümenden yüzmeler. Kapat. Evet arkadaşlar, öğle yemeğinde ustamız ne yapıyoruz usta?
Levrek yapıyoruz.
Levrek yapıyormuş.
Mangalda.
Mangalda levrek yiyeceğiz bugün. Doğanın içinde, denizin ortasında ustamız bize levrek yapıyor. Levreğin tadına bir bakacağız arkadaşlar. Yani milyarder hayatı yaşıyoruz bir günlük de olsa. Ne diyorsun usta?
Yakışır abi sana.
Yakışırmış bana.
Yani.
Sana da yakışır dayı.
Teşekkür ederim.